Hocam o günü anlatayım. Evdeyiz.
Arkadaşlarım.
Arkadaşlarım var. Film izliyoruz hocam. Filmin adı da Ronin. Ronin diye film var. Güzel bir film aslında hocam.
Robert De Niro'nun.
Robert De Niro, Jean Reno, kadrosu da çok iyi. Sağlam kadrosu var. Güzel bir film. Böyle eğlenceli oturulur izlenir hocam. Yani filmin ortaları veya filmin sonuna doğruydu. Tam hatırlamıyorum hocam. Böyle kafamda bir şartel kapandı gibi veya sigorta attı gibi bir şey oldu. Ama bir korku bastı bana, böyle bir kaygı, korku. Yani başka bir boyuta geçtim gibi gerçekten. Diyorum ki kendi kendime ne oldu ama diyorum ya. Hani ne olduğunu anlayamadım. Ama diyorum ne oldu, niye böyle oldu vesaire şeklinde. İlk hatamı öyle yaşadım hocam. Sonra sonra bir yanık kokusu duydum. Kalktım işte bizimkiler filmi izliyor. Kimseye bir şey söylemiyorum. Zaten normalde de içime kapanıktım. Hani sıkıntımı derdimi kimseye anlatmazdım. Kalktım mutfağa gittim, baktım bir şey mi yanıyor? Baktım yanan bir yer yok. İşte yapıyorum, yanık kokusu geliyor. Yanan bir yer yok. Orada biraz ben ee, anladım. Bir yer yanmıyor, burnuma yanık kokusu geliyor. Bir başka bir boyuta geçtim gibi böyle kafam bir kötü oldum yani. Bir sıkıntı yaşadım. İlk hatamı o şekilde yaşadım. Öyle geçti ilk hatam. Arkadaşların ajan olduğundan şüphelenmeye başladım ben.
Oradaki arkadaşlar.
Oradaki arkadaşların ajan olduğundan şüphelenmeye başladım. Bir anda geldi bana böyle bir düşünce.
Hı hı.
İşte birlikte film izliyoruz. Beş kişiyiz. Bunlar ajanmış. Hepsi mi ajanmış? Evet, hepsi ajanmış gibi. <laughs> Böyle kafada bir yandan da konuşuyorum.
Şimdi gülüyorsun bu arada.
Şimdi gülüyorum hocam artık. Espriye vurabiliyorum artık bu durumları.
Vurabiliyorsun. Hı hı.
Çünkü yani artık bir de şey mutluluğu var. Yani kabustan uyanmış gibiyim gerçekten. Yıllar süren bir kabustan uyanmış gibiyim. İlk hatamı yirmi üç yaşında yaşadım. O benim hayatımda ciddi bir dönüm noktasıydı. yirmi üç yaşım. Onu da hiç unutamadığım için buraya dövme olarak yazdırdım yirmi üç diye.